Profesyonel bilardo aksesuarları. Bilardo Matematiği Pro Plus A ıstakaları. Boyasız venge ağacı. Kanada akçaağaç çift şaft. İstek üzerine on parça lamine şaft. Kolay takılan çıkarılan ağaç uzatma. otuz beş yıllık tecrübe. C N C teknolojisi. Seri üretilen markalı ürünler için iki, üç, beş kat fazla para ödemeyin. Japonya'dan ithal isteka ucu. Dayanıklı, yüksek kavrama, kaymaz, kat atmaz. Mutlaka dene. Kaliteli ve uygun fiyatlı ürünler için yeni adres Bilardo Matematiği. WhatsApp sıfır beş yüz otuz beş iki yüz doksan sekiz altmış yedi yirmi.